Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. 2023 yks kayıtları 23 Mart'ta sona erdi. 23 Mart'a kadar kaydınızı yapamadıysanız arkadaşlar yks geç başvuru günleri var. Geç başvuru tarihlerinde de yine kaydınızı yapabilirsiniz. Hemen şöyle geç başvuru tarihlerine bir bakalım. yks kılavuzunu şöyle açalım. Geç başvuru tarihleri arkadaşlar 27 Mart 3 Nisan 2023 tarihleri arası. 3 Nisan'a kadar devam edecek. Yaklaşık olarak 8 gün kadar süresi var. 23 Mart'a kadar kaydınızı yks sınavına kaydınızı yapamadıysanız bu tarihler arasında da 3 Nisan'a kadar da yapabileceksiniz arkadaşlar. Geç başvuru tarihleri bittikten sonra artık kaydınızı yapamazsınız. O yüzden kaydınızı hala yapamadıysanız 3 Nisan'a kadar mutlaka yapmalısınız. Geç başvuru tarihlerinde de yine kayıtlar aynı şekilde yapılacak. Normal kayıt döneminde nasıl yapılıyorsa, 23 Mart'a kadar nasıl yapıldıysa geç başvuru tarihlerinde de yine aynı şekilde yapılacak. Kanalımızda yks başvuruları nasıl yapılıyor bununla ilgili videoları bulabilirsiniz arkadaşlar. Geç başvuru tarihlerinde de o videolara göre kayıtlarınızı yapabilirsiniz. Geç başvuru tarihlerinde kayıt yaparsanız yine ücretinizi de bu tarihler arasında yatırmanız gerekiyor. 27 Mart 3 Nisan tarihleri arasında ücretinizi de yatırmanız gerekiyor. Başvurunuzu yaptıktan sonra ücretinizi yatırıyorsunuz. Öncelikle ücret yatırmıyorsunuz. Bunu da hatırlatalım çünkü bunu sık sık soran arkadaşlar oluyor. Geç başvuru tarihlerinde de ücret yine aynı olacak arkadaşlar. Geç başvuru tarihlerine özel artırım vesaire burada belirtilmemiş. Normalde geçtiğimiz yıllarda %50 artırımlı oluyordu geç başvuru tarihlerinde kayıt yaptığınızda, ancak burada geç başvuru tarihlerinde ücret artırımlı olacak şeklinde herhangi bir bilgi görmüyoruz. ÖSYM Başkanı değiştiği için herhalde bunu da bu şekilde yeniden ayarlamışlar. Deprem bölgesindeki illerde yaşayan adaylar yine ücretsiz olarak geç başvuru tarihlerinde de kayıtlarını yapabilecekler. OHAL bölgesindeki illerde yaşayan öğrenciler kayıtlarını ücretsiz yapıyorlardı. Yine geç başvuru tarihlerinde de ücretsiz yapacaklar. Geç başvuru tarihlerinde arkadaşlar sınav bölgenizi değiştirmek istiyorsanız, sınav merkezinizi değiştirmek istiyorsanız bunu da değiştirebiliyorsunuz. Mesela normal kayıt tarihlerinde kayıt yaptınız, yks sınavına 23 Mart'a kadar kayıt yaptınız. Ancak sınav merkezinizi değiştirmek istiyorsunuz. Sınav merkezinizi geç başvuru tarihlerinde de değiştirebiliyorsunuz. ÖSYM sayfanıza giriş yaparak geç başvuru günlerinde de sınav merkezinizi değiştirmek istiyorsanız değiştirebiliyorsunuz. Geç başvuru tarihlerinde yine diğer bilgilerinizi de ÖSYM sayfanızdan güncellemek istiyorsanız güncelleyebiliyorsunuz.
Yine geç başvuru tarihlerinde oturum da ekleyebiliyorsunuz. Mesela normal kayıt tarihlerinde 23 Mart'a kadar sadece TYT sınavına kayıt yaptınız. Ancak AYT sınavına da girmek istiyorsunuz. Geç başvuru tarihlerinde AYT sınavını da seçip daha sonra bilgilerinizi güncelleyebilirsiniz ve seçmiş olduğunuz AYT sınavının ücretini de geç başvuru tarihleri içerisinde yatırarak başvurunuzu AYT sınavında eklemiş olursunuz. Eklemek istiyorsanız eklemiş olursunuz. Eklemiş olduğunuz oturumu geri silemiyorsunuz arkadaşlar. Mesela 23 Mart'a kadar, yani normal YKS kayıt tarihleri içerisinde TYT sınavına ve AYT sınavına kayıt yaptınız. Yani iki oturuma da gireceksiniz. Ücretini de yatırdınız. İki oturumun da ücretini de yatırdınız. Bu şekilde işlem yaptıysanız arkadaşlar artık bunu değiştiremiyorsunuz. Yani AYT sınavını çıkarmak istediğinizde çıkaramıyorsunuz. AYT sınavına girmek istemiyorsanız yine girmeyebilirsiniz ancak başvurunuzdan çıkaramıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki bilgi de önemli arkadaşlar. Geç başvuru tarihlerinde ödemelerinizi bankalardan yapamıyorsunuz. Bankalardan ödeme kabul edilmiyor. Sadece ÖSYM'nin ödeme işlemleri sisteminden yapabiliyorsunuz. Kredi kartı veya banka kartınızla ÖSYM'nin ödeme işlemleri kısmından yapabiliyorsunuz. Hemen onu da gösterelim. ÖSYM'nin internet sitesine geldiğinizde arkadaşlar şurada ödeme işlemleri sistemi var. Geç başvuru tarihlerinde kayıt yaptıysanız, YKS sınavına başvuru yaptıysanız ödemenizi buradan sadece yapabiliyorsunuz. Normal YKS kayıt tarihlerinde bankalardan da yapabiliyordunuz ama geç başvuru tarihlerinde sadece buradan yapabiliyorsunuz. Geç başvuru tarihleri geldiğinde burada YKS'yi de göreceksiniz. YKS'yi seçerek TC kimlik numaranızı girip devam butonuna basıp daha sonra kart bilgilerinizi girdikten sonra ödemenizi buradan yapabileceksiniz. Evet arkadaşlar, YKS geç başvuru işlemlerinizi bu şekilde yapabiliyorsunuz. Videomuzda geç başvuru işlemlerinden bahsettik. YKS sınavına başvuru nasıl yapılıyor? Kanalımızda birkaç tane video var. Videoları izleyerek geç başvuru tarihlerinde de aynı şekilde başvurularınızı yapabilirsiniz. Geç başvuru tarihlerinde kayıt yaparsanız arkadaşlar ücretlerinizi sadece ÖSYM'nin ödeme sisteminden yatırabiliyorsunuz. Bankalardan yatıramıyorsunuz. Bunu da tekrardan söyleyelim. Videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.